Tuğkan abi.
Efendim.
Web WhatsApp'ın açık mı?
Ney?
Web WhatsApp'ın, web WhatsApp.
Açık açıktır herhalde, bakayım. Ne attın?
Ee, video attım.
Ha dur bakıyorum. E, Mert'in hediyesi mi bu?
Evet. Mert'in Ahmet Gezmiş'e yolladığı hediyesi.
Tamam dur bekle açıyorum.
Abi birinin kamerası transa geçmiş.
Can'a bir şey oldu.
Can, sen...
Estetik
Can farklı evrenlere geçti.
Can.
Oo.
Müzisyen kimliğini takındı.
Ha.
Kardeşimin yılbaşı çekilişinden.
Aa, aynı hediyeden almış lan.
Ne?
Dur bir dakika. Bunu nasıl açacağım ya?
Kardeşimin yılbaşı çekilişinden.
İndir. Heh buldum. Açıyorum Mert'in hediyesini.
Mert kardeşimin yılbaşı çekilişinden bana çıkması üzerine almış olduğu hediyeyle beraberiz.
Aç abi.
Baba bunu.
O ne oğlum? Kurt kurt.
Koyacak.
O Witcher.
Bir şey deneyeceğim.
Witcher.
Furkan abi de görmüştüm. İşe yarıyordu.
Üf.
Umarım bende de olur. Dur bakayım.
C C C C C.
Ananı sikeyim moruk. Bununla bir mevzuya gidersin var ya.
<laughs> Ters taktı ya.
Bir kafayı yemin ediyorum.
Dikine taktı ya.
Ters takmak değil bu arada.
Öyle.
Bence onu kafaya aşağı indirmen lazım.
Dikine durdu dikine.
Her küfür edildiğinde Utku'nun yüz ifadesi biraz daha değişiyor.
Evet ya. Cidden.
İşte, <laughs> e, annesi
Çıkıp gidiyor bir şeyin.
Annem Annem bir araba mesaj atmış.
ha.
Ben şimdi buna nasıl ne diyeceğim abi? Ben şimdi bu mesaja nasıl senin de yeni yılın kutlu olsun.
Ne yazmış?
Abi çok mesaj atmış. Okuyamam şimdi.
Valla bana da bana da geliyor şu an, birazdan tek tek bunlara cevap vermemiz mi gerekecek? Toplu mesaj, toplu cevap verelim ya.
Yani do- Doğ- doğduğun ilk günü hatırlıyorumdan girmiyor.
<laughs> Oradan başlıyor değil mi? Devam ediyor.
Oradan başlıyor yani. yirmi yıl anlatmış.
<laughs>
Klaf'ın